Herkese selam. Ben Cem Evren Minaz. Google ADS eğitim setine hoş geldiniz. Bu eğitim setinin amacı nedir? Hiç bilmeyen, yani sıfırdan ileri seviyeye kadar Google reklamcılığı alanındaki tüm materyalleri sıfırdan uzmanlığa kadar adım adım anlattığımız bir video serisi olacak bu. Bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım bu videoda. Hiçbir bilgiyi kendime saklamadan anlatacağım. Adım adım basitten orta ve ileri seviyeye kadar gelecek. Belli bir bilgisi olan kişiler videoları atlayabilirler. Her bir videonun konu başlığında o konunun tüm içeriği yazacak zaten. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce Google ADS nedir? Reklam türleri nelerdir? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Google dünyanın en büyük reklamcılık platformudur. Dolayısıyla bugün hemen örnek verelim. Google'a girelim ve ne yazalım? Örneğin diş kliniği yazdığımızda gördüğümüz gibi hemen reklamlar çıkacaktır bunlar. Ve bunu sağlayan bu reklamcılık sisteminin ismi de Google ADS. Yani Google Ads. Dolayısıyla burada Google Ads'in hem arama ağı reklamları, hem görüntülü reklamları, YouTube reklamları veya çeşitli reklam ağları var. Bütün bunların hepsini adım adım bu video setinde işleyeceğiz. Bu video setini tamamlayan, adım adım tüm videoları sonuna kadar izleyen ve benimle birlikte adım adım bunları da uygulayan kişilerin şu anda piyasada bulunan dijital pazarlama uzmanları kadar en azından bilgisinin olacağına emin olabilirsiniz. Birçok bilgiden bahsedeceğim, birçok teknikten bahsedeceğim ve bu bahsedeceğim tekniklerin %90'ı çoğu dijital pazarlama uzmanı tarafından kullanılmıyor bile çünkü bilinmiyor. Çoğu anlattığım şeyler benim yaklaşık 10 yıldır yani yüzlerce firmaya yapmış olduğum tüm çalışmalarla, deneme yanılmalar sonunda elde ettiğim tecrübelerden elde edilen sonuçlar olacak. Peki Google'da hangi reklamları verebiliriz? Arama reklamları. Az önce Google arama bölümüne diş kliniği yazdım ve burada firmaları görüyorsunuz. Şu iki firma reklam vermiş. Ama ben buraya atıyorum Kadıköy diş kliniği yazarsam eğer, şimdi artık farklı firmalar çıktı. Çünkü öbekleri farklıydı. Bu konuların hepsini işleyeceğiz. Bu bölümün ismi, burada 1, 2, 3, 4 tane reklam var. Bakalım altta var mı? Altta yok. Buradaki kişilerden sıralamasına baktığınız zaman Bu en yüksek teklifi vermiş ama aynı zamanda kalite puanı en yüksek olan, açılış sayfası en iyi olan bir reklam veren, ikinci reklam veren ve 3 ve 4. reklam veren olarak sıralanmışlar. Google arama reklamcılığını en çok işleyeceğim konu zaten arama reklamcılığı ve bunun tüm detayları olacak. İkincisi görüntülü reklam ağı hem maliyet olarak arama ağı reklamcılığına göre daha düşüktür ama çok ciddi anlamda bir geri dönüş sağlayabiliyoruz. Ben burada Hürriyet.com.tr'yi açtım. Hatta sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi burada birçok reklam var. Bazıları sitenin kendi aldığı reklamlar. Ama şimdi mesela şuraya bakıyoruz. Bakın şurada hemen bir işareti göreceksiniz. Google görüntülü reklamlar. Herhangi bir habere de girelim burada. Mesela şuraya girelim. Bakalım burasının içine almış mı reklam? Sağda solda da reklamlar var. Ve evet. Sonra sabaha girelim. Sabah.com'a girelim. Engelle diyelim ve benim tabii şu anda reklam engelleyicim var. Onu da tekrar. Evet. Şimdi mesela şuraya bakıyoruz. Şu sol tarafta, sol iki tarafta gördüğünüz gibi burada hemen kocaman bir reklam çıktı. Şurası Google reklamları sol taraf, sağ tarafta diğer Google reklamları. Evet. Arama reklamcılığı, görüntülü reklamcılık sistemi bu. Bunun çok güzel bir taktiğini anlatacağım size görüntülü reklam ağına geldiğimizde. Hatta kısaca bir ipucu vereyim. Diyelim ki X bir site var ve o sitede siz reklam vermek istiyorsunuz. Fakat sitenin banner reklam ücretleri çok yüksek. Örnek vermek gerekirse işte sabah.com'da siz bir banner reklam vermeye kalktığınızda ya da Hürriyet'te vesairede ya 10 bin, 15 bin, 20 bin, belki 50 bin lira civarında para vereceksiniz. Ortalama maliyetler çok yüksektir. Ama görüntülü reklam ağını verirken işte Sabahı, Hürriyet'i vesairesini hedefleyerek kendi reklamlarımızı standart sitenin isteyeceği rakamların belki de %1 rakamlarına bu sitelerde gösterebiliriz. Bunları da işleyeceğiz. E-ticaret reklamları erkek ayakkabı yazalım buraya. Biliyorsunuz Google şurada normalde ürünler çıkıyordu. Şimdi artık ikinci alışveriş sekmesine taşındı. Buraya geldiğimizde şurada gördüğünüz alışveriş reklamları, Google Merchant Center reklamları, burası sponsorlu bölüm. Burada reklam verenler çıkıyorlar. Tabii var olan internet sitenize bir Merchant Center hesabı oluşturup Merchant Center hesabınız ürünlerinin yüklenmesi gerekiyor. Aslında çok da kolay, bir XML ile bile rahatlıkla yüklenebiliyor. XML sorunu yaşayanlar bir Excel'le de bunu yapabilir. Bunların hepsini işleyeceğiz. YouTube reklamları. YouTube'a girelim.
YouTube'a girdiğimizde standartta biliyorsunuz, örneğin benim çok sevdiğim bir kişidir Haluk Bey.
Bu videoda sizle birlikte
Bir video seyrederken hani videonun başında, ortasında veya sonunda videolar çıkar. Bunlar reklamın birinci türü. İkinci türde herhangi bir video seyrederken, tabii siz, ben şunları kapatayım. Şurada çıkan önerilen videolar bölümü vardır. İşte buradaki videolar da YouTube reklamları. YouTube'un iki farklı versiyonu var ama buradaki videolarda atlanabilir reklamlar, atlanamayan video reklamlar var. Örneğin mesela açıyorsunuz videoyu ve 10 saniye, 15 saniye, 20 saniye boyunca o videoyu izlemek zorunda kalıyorsunuz. O videoyu atlayamıyorsunuz. Bu video formatı var. İşte ilk 5 saniye sonra şuradan işte videoyu atla videosu vardır vesaire. Bu tür butonların çıktığı reklam türleri var. YouTube reklamcılığının çok önemli olduğuna inanıyorum. Gmail reklamları, Gmail adresinize girdiğinizde şurada hani sponsorlu reklam çıkar ya, şu tarafta. Mesela şurada çıkar. Buna da Gmail reklamları diyoruz ama ben bu Gmail reklamlarının çok çok da fazla böyle geri dönüşünü hani diğer reklam sistemleriyle karşılaştığımızda çok çok yoğun bir geri dönüş almadım. Dolayısıyla bunu belki bir konuda işleyeceğim sadece. Çünkü sadece size faydalı olabilecek konulardan bahsetmek istiyorum. Yani böyle laf kalabalığı yapmak, uzun uzadıya anlatmak istemiyorum açıkçası. Tam işinize yarayacak olan bilgileri vermek istiyorum. Ve uygulama reklamları. Cep telefonumuzda uygulama bölümüne girdiğimizde herhangi bir arama yapalım. İşte örneğin oyunlar bölümünde strateji oyunları yazdığımızda ilk 3 sırada, ilk 4 sırada artık reklamlar çıkıyorlar. İşte bunlar da uygulama reklamları aslına bakarsanız hem iOS tarafında hem de Android tarafında bu reklamlarla karşılaşabiliyoruz. Eğer bir uygulama girişiminiz varsa, herhangi bir uygulamanız varsa bunun reklamlarını günlük 10 lira, 15 lira, hatta 20 lira rakamlarla bile çok geniş kitlelere ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bu birinci videoydu. Bundan sonra adım adım tek tek panele gireceğiz. Panelde kampanyalar oluşturacağız. Uzantılar oluşturacağız. Çeşitli reklam teknikleri kullanacağız. Adım adım Google Ads panelini inceleyeceğiz ve canlı canlı sonuçlar alacağız burada. Rakiplerimizi inceleyeceğiz. Anahtar kelime analizleri yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.